Arkadaşlar, annem bugün gelemedi. Onun yerine ben video yapacağım bugün. Benim oğlum bugün rahatsız. Hastaneye götürdük oğlumu. İlaç verdiler işte. Hava kullanıyoruz maalesef. Üşütmüş bayağı bir ciğerlerine. İlaçlarımız falan var. Babaannesi gelecekti işte, o da rahatsız annem. O yüzden gelemedi bugün. Kendisine benden rica ettiği bir video çekmemi istedi onun adına. Torunu için. Torunu garibim hasta olmuş bugün. Serum merum bağladılar işte. İlaçlar, dünya ilacımız var. Yani selam söyle komşularımıza. Yani bugün böyle hastanede de geçti. Ben de biraz üzerinize afiyet. Ben de rahatsızım. Oğlum garibim çok hasta. Bir kendi evimizi göstereyim. Bu benim bildiğiniz gibi prenses kızım. Bu da bizim evimin maskotu. Boncuk. Merhaba de Boncuk. Boncuk. Aşkım. Evet, oğlumun öbür ilaçları nerede? Öbür ilaçlarını da içelim. Sağlığımıza kavuşalım. Babaannen olsaydı şimdi yardım ederdi bize. Ama şimdi bize kaldı iş. Ne yapacağız bilmiyorum artık yani. Al oğlum suyunu. İlaçlarını verelim. Kocaman hap. Atacaksın ağzına, çiğnemeyeceksin. Yutacaksın suyu, çek peşine. Hop yut gitsin. Oh! Yarasın oğlum oh. Şifa olsun. Oh! Onu sabah içecek. Antibiyotiğimiz de var ama onu sabahları tok karnına içeceğiz. İlaçlar iç iç bitmiyor ilaçlarımız. İşte ne yapacaksın? Hasta olduğumuz zaman maalesef böyle oluyor. İşte anacığım da olsaydı daha iyi olacaktı. Anacığım hasta olduğu için şey yapamadı. Bu videomuzu da YouTube kanalında paylaşacağız. Komşularımız, komşu gerekiyormuş. Desteklerinizi bekliyoruz. Paylaşımlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Destek olmayı unutmayalım. Beğeni yapalım. Yorumlarınızı esirgemeyelim. Boncuk. Boncuk.